Motorcu Muhabbeti'nden herkese merhaba. İstenilen bir bölümdü bu. Çok sorulan sorulardan biriydi. Yurt dışından parça söylemek özellikle eski motor sahipleri için tek yol bu yani. Türkiye'de bulamıyorsunuz. Şu anda ben de bunun parçalarını söylemek istesem Türkiye'deki bayilere telefon açtık, distribütöre telefon açtık. Bir ay istiyorlar parçaların gelmesi için. Şimdi bu durumda ne yapabiliriz? Parçalar ellerinde zaten yok da. Bu durumda ne yapabiliriz? Yurt dışından söyleyeceğiz ve yurt dışından ikinci el değil, yurt dışından direkt fabrika parçalarını söylemekle ilgili konuşuyorum. O yüzden iyi dinleyin. Şu anda motorumuz açılmış durumda. Bu ZX6'nın son hali. En son bir video çekmiştim, toplamıştık, bitti gibi olduydu. Ondan sonra işte karbüratörün o boğazlarında birkaç tane kaçak bulduk. Onu sökmeye başlarken birden kendimizi burada bulduk. Her şey sökülmüş vaziyette, bütün her şey ölçülmüş vaziyette, eksik bütün her şeyi çıkardık. Yani artık motoru tamamen sıfırlıyoruz gibi bir durum var. Oradan gözüküyordur zaten. Dişlilerimiz burada, krankımız burada. Bunlarda hiçbir problem yok. Krank kollarında hiçbir problem yok. Silindirlerimizde hiçbir problem yok. Pistonlarımız sağlam. Her şey güzel. Sorunlu olan parçalar şunlar. Burada hatta listesi bile var. 1. 4 takım sekman. Yani şunların etrafında gördüğünüz, pistonların etrafında gördüğünüz sekmanlar. Bunlar takım olarak üçlü, yanlış hatırlamıyorsam evet üçlü olarak satılıyorlar. Ondan almamız gerekiyormuş. 10 adet krank ana yatağı. Krank ana yatakları şurada görüyorsunuz. Şurada ve krankın diğer tarafında. Toplam 10 tane yatağımız var. Şimdi 4 silindir var. 10 nasıl oluyor derseniz her tarafta yok. Dış taraflarda da ortalardaki gibi olduğu için o 8 tane değil de 10 tane oluyor. Yağ pompasında sıkıntımız varmış. Yağ pompası şurada gördüğünüz parça. Yağ pompasının şu oynar bir tane parçası var. Pompa kısmı bu. Bu döndükçe yağı pompalıyor. Burada aşınma söz konusu. O yüzden bu parçanın da yenisi. Tamamı, pompanın tamamı böyle bütün olarak almayacağız da o parçayı özellikle tek başına sipariş verebiliyoruz. Sibop keçeleri 16 adet zaten açılmış. Hazır kaçırma durumu yokken kısa bir zamanda toplayalım. İleride de kaçırma durumu olmasın diye keçelerin de değişmesi gerekiyor. Silindir alt conta, şu conta açıldıktan sonra değişmesi gerekiyor. Bütün contalar o şekilde. Yani debriyaj kapağınızı bile açsanız kapattığınızda değiştirin onu yani. Yoksa kaçak olur, sonra bir daha açarsınız, bir daha kaparsınız, başınıza bela alırsınız. 4 adet de bildiğimiz manifold lastikleri. O da işte karbüratörün oturduğu boğazlar. Manifold lastiği diye geçiyor. Bunların siparişini vermemiz gerekiyor. Bu durumda ne yapacağız? İnternet sitesine gireceğiz. Ben iki tane internet sitesi kullanıyorum. Bir tanesi Partzilla, diğeri de motorcyclespareparts.eu. Şimdi Partzilla'ya girelim. Revzilla diye de bir site var. O da bunun ekipman versiyonudur. Partzilla da parça versiyonu. Şimdi burada parçayı bulmak asıl problem. Çünkü parçanın direkt kodu hiçbir zaman üstünde yazmıyor. Girdikten sonra parçanın kodunu bilmeniz gerekiyor. Ona göre yazacaksınız. Hemen bulacaksınız veyahut da bu sitelerin güzel yanı şu. Direkt size çizimleri veriyorlar ve çizimler üstünden bulabiliyorsunuz. Yani motorun hangi parçasının nerede olduğunu biliyorsanız hızlı bir şekilde bulabiliyorsunuz. Menüye bastım.
Kawasaki'ye girdim malum. Kawasaki'de bayağı yani jeneratöründen jet ski'sine kadar var. Motorcycle dedik. Kaç model? 2000 model. Çok kolay, çok hızlı ilerliyor. Ve motorun ne olduğunu biliyorum. ZX6. J1. J1 diye arasam bile yukarıdan hemen bulabilirdim büyük ihtimal. En basitinden şu anda yatak bulmamız gerekiyor değil mi? Yatak nereye ait? Crank'a ait. Crankcase. Yani crank'ın kutusuna ait. Crankcase'e girdik. Evet, grafiğimiz geldi. Yakınlaştırıyoruz. Bizim ihtiyacımız olan şey burada değil. Nerede? Crank'ın kendisinde büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi hemen grafiğin üstünden gördüm. Evet, crank'ın kendisindeymiş. Crankcase ya da crank. Nerede olduğunu biliyorum aşağı yukarı. Ona göre hemen bakıyorum. İhtiyacımız olanlar üstteki 5 ile alttaki 5. Hemen burada kodları yazıyor. Örnek veriyorum. 920 28 CDE. CDE. Örnek. Zaten yanında hemen demiş ki 4 tane bundan alman lazım. Bir tane şundan alman lazım. 6 tane bundan alman lazım. Motoru toplamak için neye ihtiyacınız var orada yazıyor. Ama ustanız ne diyorsa ona göre almanız gerekiyor. Çünkü bunların boyları var, bunların ebatları var ve hangilerini değiştireceğiniz şekillerine göre değişiyor. Örnek 6 tane bastık. Listeye eklendi. Yukarıda hemen 6 tane var. Bir de bir şey daha ekleyelim mesela. Şunu bulması zor. Bunu bulması gerçekten zor. Normal crankcase'de bulamıyorsun, üst kapakta bulamıyorsun. Biraz uğraşman gerekiyor. Resimleri tek tek geçmem gerekti benim bulmak için. Mesela crank'ta değildi, cylinder head'deydi. Bakıyoruz kodu ne? 11004. 11004. Şu anda diyor giriş yapın diyor. Fiyatı o şekilde görün. Ellerinde olmadığı için diyor. Bastığım zaman da 2-3 gün içinde ellerinde düşecekmiş. Ondan sonra da sipariş bize gelecekmiş. Bunu da hızlı bir şekilde listeye getiriyorum sizi. Şu anda 56 dolar bir şeyimiz var, ürünümüz var. 51 dolar da shipping istiyor. Şimdi buradaki trik şu. Bir kere de çok sipariş vermeniz gerekiyor. Ben şunların bütün siparişini versem, yani eksiklerini, şu kağıtta yazan her şeyin siparişini versem büyük ihtimal 70 dolar falan shipping alacaklar. Tek parçaya 50 dolardan giriş yapıyorlar. O yüzden ayrı ayrı yapacağınıza bütün listeyi çıkarın ve ona göre bir kere de söyleyin. Bundan sonra ne yapmanız gerekiyor? Kredi kartı, PayPal. PayPal şu anda Türkiye'de işe yaramıyor biliyorsunuz. İşini bitirdiler PayPal'ın. Kestiler kafayı. Kredi kartıyla alışveriş yapabiliyorsunuz. Motorcycle Spare Parts da aynı şekilde çalışıyor. Partzilla da aynı şekilde çalışıyor. Kredi kartına alışverişi yaptıktan sonra bazı bankalar taksit yaptırıyor. Bankayla konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki ben böyle böyle büyük bir harcama yaptım. Ben bunun taksit yapılmasını istiyorum. Size yapıyorlar bu taksidi. Böyle bir seçeneğiniz de var. Siparişi verdiniz. Şimdi vergi durumu var. Herkesin korktuğu nokta o. Vergi geldiği zaman ne yapacağım? Gümrüğe takılmak ne demek? Gümrüğe takılmayan bir ürün artık kalmadı ama gümrüğe takılmak demek ürünün geri yollanması değil. Gümrüğe takılmak demek o parçayı açtılar, sen bunu satın almışsın, bunun vergisini senden çatır çatır alacaklar anlamına geliyor. Bunu da iki şekilde alabiliyorlar. Eğer emin değillerse parçaların durumundan, efendime söyleyeyim fiyatından sizi Güneşli tarafına çağırabiliyorlar. Gümrüğe gidiyorsunuz. Orada satın aldığınız faturayı artık çıktısı neyse Kredi kartıyla aldıysanız diyelim, kredi kartının slipini götürüyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle böyle ben şu kadar parayı aldım. Orada hemen yalandan bir hesap yapıyorlar. %18'i ne kadar? Şu kadar. O parayı yatırıyorsunuz gişeye, ürünleri, koliyi alıp götürüyorsunuz. Veyahut da adresinize kadar geliyor. PTT adrese kadar, kapıya kadar getiriyor aleti. Kapıda da diyor ki şu kadar ödemeniz var. Ha, cebinizde o sırada olmayabilir. Çok normal. Bankadan çekmeniz gerekebilir. Kredi kartı posuyla gelmiyorlar. Hemen orada ödeme yapamıyorsunuz. O yüzden sizi en yakın PTT şubesine davet ediyorlar. Çünkü dönen ürünler her zaman en yakın PTT şubesine gider. Oradan da 7 gün içinde almanız gerekiyor. Max 7 gün. Yani 5 gün de olabiliyor. O yüzden ilk 5 gün içinde, 5 iş günü içinde onu almaya çalışın. Sonra o tekrardan Güneşli'ye gider, gümrüğe. Gümrükte de yaklaşık bir hafta bekler. Ondan sonra yollarlar geri. O yüzden 5 gün içinde bu işi hemen hallederseniz uğraşmazsınız. 5 günde aşarsa kesinlikle gümrüğü kontrol edin. Kaybolma olayları olabiliyor. İşte şubede gözüküyor takip kodundan baktığınız zaman. Bu arada hepsinde takip kodu vardır. PTT şubesinde gibi gözüküyor ama geri yollamış oluyorlar. O yüzden PTT şubesine direkt gidin. Benim malım burada mı? Değilse direkt, direkt gümrüğe. Oradan hemen malını çekersin. En hızlı şekilde olur. Herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Bu yasak bir iş değil. Yurt dışından çok güzel sipariş verebiliyorsunuz. Bu sizin hakkınız. Vergisini verdiğiniz sürece haklarınızı da kullanın. Şu anda fiyatlar aşağı yukarı neredeyse aynı. Türkiye'den söylesem 300 lira daha pahalıya gelecekti belki ama buradaki fark şu. Burada söylediğim zaman işte ayın 25'inden 25'ine falan sipariş veriyorlar ya da 23'ünden 23'üne yanlış hatırlamıyorsam. Onun da sipariş geçtiler. 23'ünde o sipariş onlara düşüyor. Bir sonraki ayın 23'ünde de mal geliyor. Yani 1,5 ay, belki 22'sinde ya da 24'ünde verdiğiniz siparişi 2 ay beklemeniz gerekiyor. Bu durumda böyle bir siteden verirseniz hemen bakalım mümkünse ne kadar sipariş şeyi veriyor, süresi. Onu görelim. Şu anda 3 ila 5 gün arası beklediğimiz ürün var olduğu için hazır ellerinde varsa da 2 gün içinde shipping'i yolluyorlar. O da ne anlama geliyor? 2 gün içinde onu da çıkarsa 3 gün 4 gün sonra büyük ihtimal gümrüğe iner. Ondan sonra bir hafta içinde sizde olur. Şimdi 2 ay nerede, bir hafta nerede? O bakıma baktığın zaman biraz tek seferde vermelik, hızlı şekilde sipariş verip motorunuzu hızlı şekilde toplarsınız. Biz de şu anda onu yapacağız. Tek dezavantajı bunun taksit seçeneğinin olmaması. Direkt trink çekmeniz gerekiyor. Ondan sonra bankayla görüşüp belki taksit yaptırabilirsiniz. O da size kalmış. Buradakiler bazen kredi kartına taksit yapıyor, bazen değil. Öyle hakkınız var tabii. Postan çektiğiniz zaman. Böyle büyük bir alışverişte tamamen sizin maddi durumunuza kalmış durum. Olay bu şekilde. Eğer yurt dışından sipariş vereceksiniz, ben açıklama kısmına da ekleyeceğim. Partzilla olur, Motorcycle EU olur.
Bir de CMNSL diye büyük ihtimal bir tanesi de vardı. Çok eskiydi. Onu da kullanıyordum. Ben bunları kullandım. Hiçbir problem yaşamadım şimdiye kadar. Sürekli de kullanmaya devam ediyorum. Benden garantisi veriyorum bunları size. Rahat rahat kullanın. Rahat rahat siparişinizi verin. Gelsin. Motorunuzu takın, toplayın ve sıfır parçalarla yolunuza devam edin. Motorcu Muhabbeti'nden bugünlük bu kadar diyelim. Başka sorunuz varsa tekrardan videonun altına yazabilirsiniz. Onları da cevaplamaya çalışacağım. Onlarla ilgili çok ciddi bir soru varsa onunla ilgili de bir video çekeriz. Ben şimdi bunun siparişlerini veriyorum. Bittiği zaman, sipariş geldiğinde de vergiyi nasıl ödediğimle ilgili ekstradan bir şey ihtiyaç duyarsam çekerim. İhtiyaç duymazsam da Ninja'yı toplarım, size gösteririm. Ne diyoruz? Kendinize, ekipmanınıza ve motorunuza çok iyi bakın. Onlar da size iyi baksın. Görüşmek üzere.